Survival'ın 3. videosunu çekmem gerekiyor. Aa evet. Bir dakika, bir saniye, doğru. Parmağım kırıldı. Şimdi çok kötü değilim. Aradan bir hafta geçti. O yüzden çok sıkıntı yok. Devam edeceğim oynamaya. Aa Creeper abim ne haber? Bir basketbol topunun bana hızla çarpmasının ardından iyileştim <laughs> denilebilir. Creeper gelme buraya. Gelme lan, bir dakika. Aa vuramadım. Aa, PvP hiç giremiyorum. PvP'ye giremiyorum. Hah, güzel. En son demiştim ki elmas kazma da alacağım demiştim. Fakat video uzadığı için videoyu kapatmıştım. <laughs> Sonra da parmağım kırıldığı için gene bir şey yapamadım. Bu yüzden bam! Evet, elmas kazmamız da hayırlı olsun. Şimdi parmağımın pek sağlam olmadığını düşünürsek PvP'ye girişmeyeceğim. Bu yüzden abi bugün bir sandık odası tasarlayacağım. Yani cidden bana bir sandık odası kesinlikle gerekiyor. Eşya düzenini severim. Eşya düzeni olmadan Minecraft'ta oynayamam. Ve arkadaşlarımla beraber oynarken bir eşya düzeninde hata olursa sinir krizi geçirebiliyorum. Belli birkaç adet planım var. Bu yüzden inekleri de beslemem gerekiyor. Odunlar toplayıp bir sandık odası da düzenlemem gerek. Peki sandık odası nereye olacak? Buraya bir bal kabağı farmı yapacağımı söylemiştim. Bu yüzden bu üst kısmını da abi ben sandık odası yapacağım herhalde. Böyle mağara tarzında bir giriş yapıp havalı havalı süslendirip daha sonra da bir sandık odası yapabiliriz. Öyleyse önce bir uyuyalım, ondan sonra sandık odasını yapalım. Hoppala. Tamam, buraya güzel bir giriş diyebilirim abi. Şimdi içerisini kazmaya başlayalım. Biraz idare eder denilebilir.
2,000 years later.
Ve bitti. Tek sıkıntı aydınlatma. Bana bir tane aydınlatıcı blok gerekiyor. Ve ben bunu nereden bulacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ben PvP'ye karışmayacağımı söylemiştim değil mi? Galiba karışacağım. Ha, Creeper. Bir dakika. Aa, yapamadım. Oğlum 5 dakika önce burada böyle bir şey yoktu. Sen nereye geldin? Tamam, buralara da yerleştirdik mi fenerlerimizi, bitti. Sadece buraların üzerine eşya çerçevesi yerleştireceğim. Tabela yapmak istemiyorum. Benim için sıkıcı duruyor tabela. Eşya <laughs> çerçevesi de deriden yapıldığına göre kardeşlerim benim. Evet. Evet, tam düşündüğünüz gibi. Ama neden olmasın diye aklıma bir fikir verdi. Oğlum biz deri farmı yapalım aslında. Çok daha mantıklı olur. Değil mi lan? Bir deri farmımız olur değil mi? Sallak. Aa, galiba harbiden kafayı salladı.
Bir adet sandığı koyalım. Bunu arkaya bağladık. Bunu bu şekilde. Aa, 4 adet mi gerekiyordu? Arkası çok mühim değil ya. Arkasını normal taş duvarla kaparız. Burayı böyle kapa. O sandığa gitti şu an. Bunu bu şekilde. Tam yetiyor sanırsam. Evet, buraya koymak için bir bloğa ihtiyacım var. Sandık kullanalım. Başka çaremiz yok. Ama ben onu oraya koymamalıydım ki şu an. Tamam, bu şekilde koyduğumuz zaman onları besliyor olabileceğiz. En basitinden böyle. Hadi bakalım. Çok zor olacak. Gelin bakayım. Abi. Abi. İnekler, inekler, inekler beni takip edin. İnekler beni takip edin. Beni görün. Çektiğimiz zaman da hem XP'lerini alıyoruz. Hem de bunlar bir sayı sonra daha bir şey olacak. Ölmeye başlayacaklar. <laughs> Ve benim domuzlarım abi kaybolmuş. Bu köylere ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok abi. Evet beyler, birinizi kütüphaneci yapacağım. Bir dakika, hayır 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 hayır, hayır, oradan kaçabilirsiniz. Ne aldığından bile haberim yok. Evet, ne oldun kardeşim? Yıldırım yönlendirmesi mi? Ne oldun? Sonsuzluk. Hiçbir şey. Tam dayaklık bile. Sanırım buradan çıkamazsınız. Alacak olanınız var mı beyler? Abi gene mi? Güç 2. Savurma. Servet 3. Ben bunun gitmesini istemem. 33 ne oğlum? İnsan biraz az kazıklar. Bunu patates, havuç ve demirlerle halledeceğiz abi.
Merhaba canım köylüm. Evet, hala Servet 3 satıyor. Artık bir Servet 3'ümüz oldu. Büyük kitabı da burası olsun. Servet 3'ümüz okey. Bir tane de verimlilik 2, Servet 1'li varmış da boş ver. Artık kazmamız çok daha iyi olacak. İpeksili ayrı bir tane de kazma mazma yaparız zaten. Sıkıntı olmaz. Ama cidden çok az şey yaptığımı düşünüyorum. Bu yüzden abi bir adet de portal yapalım. Sana baktığımda bana saldırmaman gerekiyordu. Bra. Neyse, çimen geldi bu arada. Güzel. Artık skyblock yapabilirim. Doğduğumuz yer gayet güzel bir yer galiba. Oo, portal kalıntısı. Nasıl bir portal kalıntısı lan böyle? Tamam, buldum. Peki. Altın altındır. Aa, abi inanamıyorum. Haha, olaya gel. Portal nerede? Portal o tarafta bir yerde. Burada direkt Nether Kalesi var. Bence bir tane Blaze öldürmeliyiz diyeceğim de Blaze ne işimize yarar ki? Zaten iksir tezgahım var. Bir kere burada ölmek çok kötü olur. Aslında kalenin loot'u çok işime yarar. Ama spawnları da bulmadım demem. Bu kadar vuracaklarını tahmin etmemiştim. Elmas göğüslüğü çıkardığımı galiba unuttum. Beyler bir dakika konuşarak halledebiliriz. Abi birinizden de blaze tozu çıksaydı be, 4 tane kestim. İlk lootumuz abi. Eğer işte bu. Aa doğru, bak bunları alma şeyim yoktu. Bunları da alalım abi. Abi selam. Aha. Evet, altın at zırhımız doldu. Ha, ikinci altın at zırhı. At çiftliği yapabiliriz. Abi selam.
Ha, merhaba. Anlaşılan bugünlük bu kadardı. Çünkü cidden artık kendimi iyi hissetmiyorum. Bu yüzden burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Aa! Anlaşılan bir sonraki bölümde yeni bir başlangıç yapıyoruz.